Herkese merhaba. Bugün Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Oyunu bilmeyen yoktur zaten. Herkes oynamıştır. Roblox oynayanlar. Biliyorsunuz ki en son kostümümüzü Enes Baturlu yapmıştık. Ben daha önce oynamıştım. Şöyle Robux'la özel güç aldım. Böyle bir şey yapıyor. Şu an mutfakta saklanıyoruz. 36 saniyemiz var. Onun yakalaması için. Kaç dakika sürüyor bilmiyorum. Unuttum yani. Ama inşallah tek ben kazanırım. Şurada bir tane özel bir yer var. Buraya giriyorsunuz. Kitaplığa ulaşıyorsunuz. Bunun altına da şöyle zıplayıp gidiyorsunuz. Burada bence en güzel saklanma yeri şurası. Burası. Hiç kimse bulamaz çünkü. Buradan çıkılıyor da zor çıkılıyor. Buradan arayıcıyı izliyorsunuz. Aa, bize geliyor. Ben saklanayım o yüzden. Geliyor buraya çünkü. Aa, orada bakın. <clears throat> Saklanacağız. Gelmeye çalışıyor da gelemez ki. O özel yeri bilmediği için. Şurada birisini gördü, onu yakalıyor. O gitti. Bakın. Ben şuradayım. Evet, yakaladı onu. Yakalayamaz ki. Ben buradayım çünkü. Şimdi nerede? Geri geliyor. Burada kitaplar var. Evet, orada. Aşağı para atacağım. Atamadım. Attım. Kaç lira olduğu üstünde yazmıyor. Çünkü onlar dolar. Kaç dolar olduğu yazmıyor.
Burada dükkanda Robux'lu şeyler de var. Robux'suz oyun puanıyla da burada istediğiniz karakteri seçebiliyorsunuz. Burada benim yaptığım, hani deminden para atıyordum ya, burada onlardan yapabiliyorsunuz. Hayvanlar var burada, onları da seçin. Burada da para veriyor. Robux'lu ama tabii ki. Oyunda Robux'suz bedava bir şey yok. Şuradan arkası dönük. Şuraya gideyim ben. Nerede? Aa, gidiyor. Görmedi. <clears throat> Gördü. Aa, görmedi. Gördü. Geliyor. Ve yandık. Of ya. Niye ya? Niye bizi görüyor? Başkalarını bulsun. Bunları mesela bulsun. O özel yere girse. Yok, orası değilmiş. 3 kişi var orada. Oraya da şurada bir tane musluk var. Oradan giriliyor arkadaşlar. Kaç kişi kalmış? 4 ya da 5 kişi kalmış. Onları yakalayacak şimdi. Kimler kazanacak merak ediyorum. Bence bu kazanacak. Ya da 5 kişi hepsi kazanacak. Şu an olan herkes kazanacak. 5 kişi olan. Evet. Şurada isimleri çıkıyor onlar. Arayan buymuş. Haritada seçebiliyoruz buradan. Ama bugünlük bu kadardı. Yarın daha da çok video olacak. Akşama da belki video atabilirim. Görüşürüz.